Nabizade Nazım'ın içkici ve ruh hastası bir baba ile genç yaşta vefat eden bir annenin çocukları olarak sıkıntılar içinde büyüdüğünü, askeri ve mühendislik okullarında okuduğunu, matematik, istihkam ve topografya alanlarında öğretmenlik yaptığını, keşif ve araştırma yapmak üzere Suriye'de görevlendirildikten sonra kol ağası rütbesine terfi ettiğini, edebiyata şiirle başlamasına rağmen şiirde fenli konulara yer verince başarısız olduğunu, naturalizm ve realizmden etkilenerek bu anlayışta başarılı eserler verdiğini, edebiyatımızda ilk psikolojik ve naturalist roman denemesi kabul edilen Zehra romanıyla ünlendiğini, Zehra romanında aldatılan kıskanç bir kadının kocasından aldığı intikamı ve bunun doğurduğu sonuçları anlattığını, Karabibik adlı ilk köy romanımızda Antalya'nın Demre ilçesine bağlı bir belde olan Beymelek köyünde yaşanan bir olayı anlatmak için Antalya'ya gittiğini, Karabibik adlı eserin roman mı yoksa uzun hikaye mi olduğunun bugün bile tartışıldığını, evlenip mutlu, huzurlu bir yuvaya kavuşmuşken kemik hastalığına yakalandığını ve henüz 31 yaşındayken hayata veda ettiğini biliyor muydunuz?